Evet, öğrencilerden gelen sorularla devam ediyoruz. Çok güzel bir soru. Belli bir kurala göre mavi renge boyanmıştır. Boyalıların sayısı 648 fazla. Mavi boyalı kare sayısı. Şimdi şöyle yapalım. Bu birinci sütuna bakarsanız 4 taneden 3'ü mavi, biri beyaz. 4 taneden 3'ü mavi, biri beyaz. Ve burada da zaten son buluyor. Demek ki 3 mavi, 1 kırmızı, 1 boyanmamış. O zaman her bir periyotta 2 fazla oluyor. 2 fazla. O zaman burası da 2 fazla. Burası da 2 fazla. Peki bu dörtlü şeyden kaç tane var? Burası A tane kutu varsa burada. Demek ki bu her dörtlüde şundan A bölü 4 tane var. O zaman A bölü 4'ü 2 ile çarpayım. Buradaki şey sayısı. Mavilerin beyazlardan, boyanmamışlardan fazlası. Aynı şey şunun için geçerli. Aynı şey bunun için de geçerli. Çünkü bu 3'ten sonra tekrar başa dönüyor. Burası da her 3'te 1 tekrar ediyor böyle. Her 3'te 1 böyle tekrar ediyor. Dolayısıyla bundan 3 tane var. Tabii bu her 3'te 1 tekrar ettiği için toplamda A tane var. O zaman şu periyottan, yani 3'te 1 periyottan kaç tane var? A bölü 3 tane var. İşte bunun sayısı 648 olmuş olur. Buradan bu 3'ler bunlar giderse A kare eşittir 1296, A eşittir 36. Yani 36 tane kutumuz var. O zaman bir satırdaki mavi sayısı, bir sayısı 36'nın 4'te 3'ü. Yani 4'e böl 3'e böl. 27 tanesi boyanmış. Tabii böyle kaç tane satır var? A'yı 36 bulduğumuza göre böyle 36 tane sütun var. Dolayısıyla 27 çarpı 36'dan 972 cevabını bulmuş oluruz diyoruz.